Geldiler. Hiç atmasaydı spell keşke. Ondan dedim ya salın diye. Hiç gerek yok. Bir kere birimiz ölünce genelde ölüyoruz çünkü. Uyuyamadım bir. Çok iyi. Buraya girecek bu. Ben de geliyorum. Neyse, en azından öldürdü. Burası oynanacak yer değil ya, sakin. Tek vasıtayla her yere gidiyorsun. Tabii canım ya, tramvaya bak şimdi. Tramvaya bineceksin. İmdat. Oh! Hasara bak. Tramvaya biniyorsun, tak şablondasın. Çıkıyorsun, tramvaya biniyorsun, tak evdesin. Muazzam bir şehir. Ya gerçekten bütün hayatımı Eskişehir'de yaşasam demem yani. Üf, niye burada yaşıyorum demem. Ve hala bottalar ha. Geliyorum. Of, çok iyi. Ya takım var ya. Şey ya. Baştan aşağı ha. Toksik ya, tamamen her santimetresi toksik. Canlı müzik falan çalıyorlar geceleri zurna falan. Of. Kanka ben toplu taşımadaki canlı müziği hiç sevmiyorum ve desteklemiyorum ya. Müzik zorla sunulan bir şey değil insana ya. Ya çünkü mesela metro koridorunda çalan canlı müzik okey. Çalıyorsun. Ben duyup yürüyüp gidiyorum. Ama yani ben belki yarım saatlik bir metrobüs, hatta bir saatlik bir metrobüs yolculuğu boyunca senin şarkılarına maruz kalmak zorunda değilim. Canlı müzik dinlemek istesem gider canlı müzik dinlerim.
Hiçbir şeyin zorlası makbul değildir. Rızam yok yani orada benim ve o metrobüse de binmek zorundayım. Gitmek zorundayım gideceğim yere.
İnsanlar gürültü kirliliği konseptini anlamıyorlar gerçekten.
Ya bir de bayağı da şeyler yani hem suçlu hem güçlüler. Bunu böyle desen ki kardeşim ben dinlemek istemiyorum. Tamam kanka koşuyordum ne yapayım amına koyayım yürüdüm işte. Desem ki ben dinlemek istemiyorum orada siz sanattan ne anlarsınız? Ekmek parası bilmem ne. Benim ben gidip millete zorla program yazıyor muyum? Kod yazıyor muyum? Zorla dayatıyor muyum kodlarımı?
Metroda bir anda CRM yazıyorsun. Hiç böyle alakası olmayan birine. Alaka.
Ya ben onu yapmıyorsam sen de bana zorla müzik dinletemezsin ya. Bak sanatına saygım var. Bence şeyi de destekliyorum çok. Sokak müzisyenliğini de çok destekliyorum.
Warwick gözlerime baktı ve <laughs> dişine göre bir rakip olmadığımı anladı herhalde.
Buradayım.
Üst ormanında olabilir bu arada. Oraya girersen takip ederim seni. Bak bakayım bir şey yapalım. Geldim. Tek geldim. Koşuyorum. Oo. Bayağı hoplattık her.
Yok kankam öyle bir şey. Şöyle bir şey mi alsam ki?
Öyle gay olabilirsin bence. Bekleme süresi ya da şey almak isteyebilirsin.
Büyü nüfusu mu?
Büyü direnci de olur, büyü nüfuzu da olur.
Büyü nüfusu aldım ya hadi. Atamadım ultiyi ya. Bu çar niye atmıyor ultiyi? Ya dayı bir dur oğlum.
Öldürdüğü için yaşadı beni ya. Biz nasıl gerideyiz oğlum? Biz çok önde gibiyiz ya.
Elleriyle
Gel merhaba de sayın izleyicilerimize.
Buradan mı giriyorum?
Aynen.
Merhaba.
<laughs>
Selam.
Evet, karım geldi arkadaşlar.
Ben Altuğ.
<laughs>
25 yaşındayım. Her türlü yola varım. Şöyle gelmem gerekiyor sanırım. Kaçıncı dakika? Okey. Abi ben gideyim. İzleyici olayım sana. Sonraki oyuna geleyim.
Gel gel katıl.
Okey. Kim kim?
Anıl'la ben oynuyoruz şu an. Oo!
Nasıl can çekti?
<laughs> Ölmediler. Ben şimdi burada kuleye öleceğim. <laughs> O kadar her şeyi yanlış yaptım ki. Bu kadar yanlış yapılır ya her şey.
Ama şey çok ilginç bir ikilemmiş şu an düşününce. Mesela bir ketçap bir mayonez aldın. Sadece birine yetecek param var. Hangisini alırdın?
O FPS'im niye 20 ya?
Güzel bir no.
Şunu bir öldürek.
TP atacak hiçbir şeyim yok, o yüzden atmıyorum.
Zonya basamadım. Şu benim FPS'i çözmem lazım bir saniye. Yoruldum. Ne oldu ya? Kesemedim abi. Lan oğlum herif beni kesti ya yalandan orada.
Şu var. Öldü. Anıl dur artık. Şu an mikrofonda mısın dalgadan? Aa, sesim kötü mü lan? Oğlum söylesenize. Şu an mikrofonda mısın dalgadan? Aa, sesim kötü mü? Yo, eminim eminim. Şu an bu mikrofon bu. Bir daha bakayım. Şöyle eminim bak, mikrofonu kapatıyorum şu anda. Şu anda yayına sesim geliyor. Altuğ Bey bekleniyorsunuz.